Kahrolasıca herif, domuzun dölü! Ne geldin gene ha, çek git evimizden! Rezil ettin aleme bizi, kepaze ettin, çek git evimizden, domuz defol!
Bırak ana!
Ablamı niye getirmedin?
Geldik bacım.
Nereye geldik?
Değirmen dere burası işte. Biz nehre doğru sapacağız. Hele siz inin, veririm. Gideceğiniz köy burası değil mi?
Burası.
Nasılsın kardeş?
İyiyim usta.
Çay getireyim mi sana?
Sağ ol, bir bardak su yollasan.
Oldu. Bize iki demli çay, arabaya da bir bardak su götür. Şu kadın aklıma takıldı.
Güzel kadındı doğrusu.
Ondan değil. Gidecek yeri yokmuş gibi geldi bana. Yüreğim niye çarpıyor peki?
Çayını içmedin abi.
Aklına kötü bir şey gelmesin bacı. Gidecek yeriniz yok sizin. Hava bozuyor. Bu ayazda gece vakti nereye gidersin? Bizde kalın bu gece. Yarın istediğin yere gidersin. Bebeği düşün bacı.
Başka ne yaparım? Allah'ım bana yardım et. Kimse yok mu?
Meraklanma. Dışarıdaki odada kalıyorum ben.
Kapat kapıyı, bebeği üşüteceksin. Rahatına bak.
Şimdi İlyas'ım olsaydı. Nasipsiz yavrum benim. Nasipsiz yavrum.
Dolapta yiyecek bir şeyler var.
Acıkmadım.
Süt de var. Korkma. Kimse rahatsız edemez sizi burada. Adım Cemşit, yol ustasıyım. Bana güvenebilirsin bacım. Yatmadan odun at ocağa. İyi geceler.
Kötü mü ettik Samet'im gelmekle? Ne ederdik? Çocuk hasta, bütün gece uyumadı ağam, yandı tutuştu.
Geliyorum. Ah canım, hasta mı oldun sen? Üşütmüş iyice, ateşi var.
Gel, bir şey olur mu ağam, bir şey olur mu Samet'ime?
Merak etme, çocuktur dayanır. Gidip bir doktor getireyim ben. Akşama varmaz dönerim.
Baban nerede Samet'im? İlyas'ım nerede? Ağlama, ağlama bak, Cemşit emmin sana doktor getirecek. Yarın da babana döneriz, ağlama.
Şöyle buyur doktor bey. Nasıl?
Kendinde değil yavrucak.
Ateşi düşer birazdan. İğneci bulabilecek misin burada?
Ben yaparım.
İlaçları da bırakıyorum. Bir hafta çok dikkat edeceksiniz. Dışarı çıkarmayın sakın.
Burada kalamayız.
Hanım yakın akrabamız olur. Yarın köye dönecekti de.
Bebeğin hayatı söz konusu. Her an zatürreye çevirebilir.
Merak etmeyin.
Kalamayız. Nasıl kalırız?
Bir hafta daha sevebileceğim Samet'i. Nasıl da özlemişim çocuk sesini. Sonra gidecekler.
İyi adam. Ne yapardım el kadar çocukla bir başıma? İlyas deliye dönmüştür şimdi. Dilek Hanım. Ben kocamı hiç göğsünden öpmedim.
Hadi bakayım tosunum, aç ağzını. Aslanım al.
Anam benim.
<laughs> Canım.
Yapmasak olmaz mı?
Sıkı tut.
Ah, canım.
<laughs> Gülüyor. Gülüyor.
Anam! Nerede buldu bunları?
Bugün kasabadan aldım. Bu da senin.
Ah,
Kusura bakma olur mu? Samet'in sesini duydum dışarıdan.
birkaç gecedir uyuyamıyorum, dalmışım.
Baktım kapı açık, ağlamaya başlıyordu neredeyse. Hadi bakalım. Artık annenin kucağına. Ateşi düşmüş, yarına bir şeyi kalmaz. Çay demlendi. Ben işe çıkacağım biraz.
Biz artık gidelim.
Daha iyileşmedi Samet.
Gidelim. İşinden olma, yola çıkıp bekleriz biz.
Üşürsünüz, bir araba çeviririm size.